Herkese selam. Aslında ben bir gayrimenkul alırken nelere dikkat edilmeli bununla alakalı bir video hazırlayacaktım ama bunu anlamamız için öncelikle bilmemiz gereken bazı temel kavramlar var. Mesela ruhsat, iskan, kat irtifakı, kat mülkiyeti bunlar ne demek? Bunları iyice bir anlamamız gerekiyor. Şimdi ruhsat ve iskan yapıyı yapmak ve bu yapıyı kullanmakla alakalı belgelerdir. Şimdi öncelikle kafa karışıklığı olmaması için iskanla aynı anlama gelen bazı kavramlar var. Bunları bir anlayalım. İskan eşittir yapı kullanım izin belgesi eşittir oturma ruhsatı. Şimdi bunların üçü de aynı anlama geliyor. Hani başka şeylermiş gibi düşünmeyelim, kafamız karışmasın. Genelde halk arasında iskan olarak bilinir. Şimdi bunu anladık. Ee, İskan oturma ruhsatı veya yapı kullanım izin belgesi şeklinde de nitelendirilebilir. Herhangi bir arazi üzerine bir yapı yapmak için ilgili kurumdan aldığımız izin belgesine yapı ruhsatı diyoruz. Yani ruhsat bir yapı yapmak için alınan izindir. İskan ise yapı bittikten sonra bu yapıyı kullanmak için aldığımız, gene aynı kurumdan aldığımız izindir. Yani birisi yapıyı yapmak için alınan izin belgesi, diğeri ise o yapıyı kullanmak için alınan izin belgesidir. Kafamıza göre istediğimiz bir yere bina yapamıyoruz. İzin alıp yaptığımız binayı da kafamıza göre kullanamıyoruz. Bunun için de izin almamız gerekiyor. Ee, yani yapıyı yaptık, bitti. Ee, ilgili kurum gelip bu yapı doğru bir şekilde yapıldı mı? Projesine uygun yapıldı mı? Her şey tam, tam anlamıyla bitti mi? Buna bakıp evet bu yapı bitmiştir, her şey uygundur, artık bu yapıyı kullanabilirsiniz deyip yani bize iskan belgesi verip ondan sonra biz kullanmaya başlarız yapıyı. Ruhsat ve iskanın durumu bu. Yani yapıyı kullanmak ve yapıyı başlatmakla alakalı belgelerdir. Kat irtifakı ve kat mülkiyeti ise yapının mülkiyet hakkı ve cins değişikliği ile alakalı kavramlardır. Tabi bunları anlamak için önce bir cins değişikliği nedir? Buna bakmamız gerekir. Önce bunu anlatayım. Cins değişikliği bir gayrimenkulün adı üstünde cinsinin değişmesi işlemidir. Yani diyelim ki boş bir arsanız var. Bunun üzerine bina yaptınız. Artık burası bir arsa değil, üzerinde bina olan bir arsa. Doğal olarak tapuda artık arsa yazmaması gerekir. Üzerinde bina, yani mevcut durum neyse tapu da onu yansıtsın istiyorsak cins değişikliği işlemi yapıp mevcut durumu tapuya işletmemiz gerekir. Diyelim ki arsamızın üzerine iki katlı bir bina yaptık. Bunu tapuda arsa silinip yerine betonarme atıyorum, betonarme yapıldıysa betonarme iki katlı bina ve bahçesi veya arsası şeklinde cinsi değişir. Bilmeyen bir kimse bu tapuya baktığı zaman burada bina var, iki katlı bir bina var. Bu tapu bize bunu işaret eder. Yani mevcut durumu bize yansıtır. Böylelikle aslında son aşamaya da gelinmiş oluyor cins değişikliği yapılarak tapu artık birinci sınıf tapu şeklinde nitelendirilebilir. Cins değişikliğini sadece arsa üzerine yapılan bina ile alakalı değil. Mesela boş bir tarlanız var.
Bunun üzerine zeytin ektiniz. Zeytinlik belli bir olgunluğa geldikten sonra artık şimdi tapuda tarla yazıyor değil mi şu anda? Ama yerinde zeytin ağaçları var. Bunun cinsini zeytinlik olarak değiştirebiliriz ve bu mevcut durumu da yansıtır. Bunun için gerekli kurumlara giderek ilgili belgeleri tamamlayarak mühendisler de gelip yerinde incelemesini tamamlar. Evet, burası zeytinliktir der. O tapuda artık tarla değil zeytinlik yazar cins değişikliği işlemiyle. Bu da bir cins değişikliği işlemidir. Şimdi cins değişikliği işlemini anladık. Bu cepte kalsın. Kat irtifakı, kat mülkiyeti nedir? Kat irtifakı ve kat mülkiyeti kavramları bir arsa üzerine yapılan binada birden fazla bağımsız bölüm olduğunda bu kavramlar bizi ilgilendiriyor. Diyelim ki bir arsa üzerine iki katlı bir ev yaptınız, villa yaptınız ama burada bir nolu daire, iki nolu daire şeklinde bir ayrım söz konusu değil. Sadece tek bir binadan oluşan bir yapı düşünün. Burada kat irtifakı, kat mülkiyeti bunlardan söz edilmez. Az önce anlattığım gibi cins tahsisi yapılır son aşaması olarak. Arsa tapusu cins tahsisi yapılarak üzerinde atıyorum arsa ölür, yerine iki katlı bahçeli betonarme bina veya bunun gibi bir cins tahsisi yapılabilir. Ne zaman ki arsanın üzerine yaptığınız binada birden fazla bağımsız bölüm olursa işte burada kat irtifakı, kat mülkiyeti kavramları bizi ilgilendirmeye başlıyor. Şimdi kat irtifakı nedir? Önce buna bakalım. Kat irtifakı arsa üzerine yapılacak olan binaya yönelik mülkiyet hakkıdır. Kat mülkiyeti ise cins değişikliği ile alakalı bir kavram aslına bakarsanız. Şimdi oraya geleceğiz. Önce bir kat irtifakını anlayalım. Diyelim ki sizin bir arsanız var. Bu kırmızı alan sizin arsanız olsun. Bu arsanın tek bir tapusu vardır. Yani tek bir malik olduğunu düşünelim. Kafamız karışmasın. Siz bu arsaya bina yapmak istiyorsunuz. Gittiniz. Mimari projesini çizdirdiniz. Üç katlı bir bina yapıyorsunuz diyelim. Her katta böyle bağımsız bölüm numaraları oluşturuldu. İşte zemin katta bir ve iki nolu bağımsız bölüm, birinci katta üç ve dört diye devam ediyor. altı tane bağımsız bölümlü üç katlı bir bina yaptığımızı varsayıyorum. Şimdi siz bu projeyi çizdirdiniz, tapuya götürdünüz. Dediniz ki biz arsamızın üzerine bina yapmak istiyoruz. Bu da yapılacak olan binanın projesi. Buna göre kat irtifakı kurmak istiyorum. Şimdi ne oldu? Kat irtifakı kurulduğu zaman bu arsa tapusu öldü. Artık böyle bir tapu yok. Yok ama yenileri çıkacak şimdi. Sizin çizdirmiş olduğunuz projeye göre yeni tapular çıkacak. Bu binada, bu örnek binada altı tane bağımsız bölüm vardı. Doğal olarak altı tane yeni tapu çıktı ve bunların her biri de ayrı ayrı yerleri işaret ediyor. Hepsinde yazar kat irtifak tapusu oldu artık bunlar. Bir nolu daire yazar, iki nolu daire yazar, üç nolu daire yazar. Bunların hepsi de ayrı ayrı yerleri işaret eden tapulardır. İşte bu işleme kat irtifakı kurma işlemi diyor. Yani bir binada, ana yapıda farklı farklı yerlere tapu çıkartma işlemidir aslında kat irtifakı. Şimdi kat irtifakını anladık. Peki kat mülkiyeti nedir? Şimdi kat mülkiyeti aslında cins değişikliğinin bir benzeridir. Şöyle söyleyeyim daha iyi anlamak adına.
Kat irtifaklı bir yere eğer cins değişikliği işlemi yapıyorsak buna kat mülkiyeti diyebiliriz, denebilir. Tarlayı zeytinliğe çevirirken cins değişikliği yaptık ya da e, arsanın üzerinde tek e, bağımsız bölümlü, birden fazla bağımsız bölümü olmayan bir bina yaptık. Buna cins değişikliği uyguladık. Bunlara cins değişikliği diyoruz. Ama kat irtifaklı, yani birden fazla bağımsız bölümü olan bir yapıyı cins değişikliği yaptırmak istiyorsak biz buna kat mülkiyetine geçiş diyoruz. Kat irtifaklı bir tapunun da son aşaması zaten kat mülkiyeti tesis etmektir. Yani cins değişikliğini tamamlamaktır. Şimdi binayı yaptınız, getirdiniz, koydunuz, bina bitti. Bina bitti, tapu kat mülkiyetine geçmek istediniz, sizden iskan belgesini isteyecek. En önemli istediği şeylerden biri bu. Farklı şeyler de isteyebilir ama ben önemli şeylerden bahsetmeye çalışıyorum. En önemlisi de iskan. Yani bir iskan belgesinden ne beklenir? Ee, bu bina bitmiş, tamamlanmış, projesine uygun yapılmış bir iskan belgesinden bunlar beklenir. Bunu işaret eder. Tapu da bu iskan belgesini alıp evet burada ilgili kurum iskan vermiş, artık kat mülkiyeti tesis edilebilir deyip kat mülkiyetini tesis eder. Yani cins değişikliği işlemini tamamlar. Böylelikle tapunun serüveni de, yani bir arsanın daireye dönüşmesinin serüveni de bu şekilde kat mülkiyetiyle sonlanır. Şimdi burada kat irtifakı kuruldu. Bu kat irtifakı kurulma işlemi binanın yapım aşamasını düşündüğümüzde her aşamasında olabilir. Daha bina yapılmadan önce de kat irtifakı kurulabilir. Yapılırken de kurulabilir. Bittikten sonra da kurulabilir. Ama genelde bina yapılmadan önce kat irtifakı kurulur. Şimdi buradaki ayrıntı, önemli ayrıntı şu. Kat irtifakı tapusunda bina henüz bitmemiş veya hiç yapılmamış olabilir. Şimdi mesela topraktan daire aldım derler. Yani topraktan daire aldım. Ortada bir bina yok. Ama o dairenin bir tapusu var. Onu satın alabiliyor. İşte bu kat irtifakı kurulmuş oluyor. Bina yapılmadan önce bu şekilde satış yapılabiliyor. Bir daire tapusu gördüğümüzde eğer kat irtifakı işaretliyse tapuda bu daire bitmemiş de olabilir, yerinde hiç olmayabilir. Ama kat mülkiyetli bir tapu gördüğümüzde bu daire bitmiştir, yasalara uygun tamamlanmıştır. Bunu bekleriz. Buradaki hassas nokta aslında bu. Kat irtifaklı bir tapu gördüğümüz zaman o bina yerinde olmayabilir, o daire yerinde inşa edilmemiş olabilir. Kat mülkiyetli tapu gördüğümüz zaman da bu bina yapılmış, bitmiş anlamı çıkartabiliriz. Şimdi genel bir özet yapalım. Ruhsat dedik, iskan dedik, kat irtifakı dedik, cins değişikliği dedik, kat mülkiyeti dedik. Ruhsat ve iskan binayı yapmak ve kullanmakla alakalı belgeler olduğunu anlattık. Kat irtifakı ve kat mülkiyeti ise mülkiyet hakkı ve cins değişikliği ile alakalı kavramlar olduğunu anlattık. Cins değişikliğinin ne olduğunu anlattık. Bir tapunun serüvenleri bu şekilde aşağı yukarı. Şimdi daire alırken arsa alırken veya bir gayrimenkul alırken nelere dikkat etmeliyiz? Bununla alakalı bir video hazırlayacağım. Videonun başında da dediğim gibi bunları anlamak için en azından bu kavramlara birazcık aşina olmamız gerekiyor. Aslında size tavsiyem bir gayrimenkul alırken bir ekspertiz raporu hazırlatmanızdır. Bir araba alırken bile ekspertiz raporu hazırlatıp ona göre alıyoruz. Peki bir arabadan beş kat daha pahalı olan bir şeyi alırken neden bir ekspertiz raporu hazırlatmıyoruz? Ben elimden geldiğince bu konularla alakalı video hazırlamaya devam edeceğim. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basıp kanala abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.